Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Passo Genel Müdürü Atıl Aykar. Atıl Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Atıl Bey ile birlikte bugün fintech ekosisteminde dönüşüm ve teknoloji yatırımlarını konuşacağız. Özellikle Passolig'in Passo uygulamasının, özür dilerim, bir dönüşüm süreci var. Özellikle e-ticaret dikeyinde önümüzdeki dönemde oldukça aktif olmayı yolunda bir stratejileri var. Detaylı bir şekilde konuşacağız Atıl Bey'le. Yine fintech ekosisteminde sinerji ve işbirliklerinin önemini konuşacağız ve Passo'nun önümüzdeki dönem hedeflerini ve stratejilerini konuşacağız. Atıl Bey, bir şirket olarak, uygulama olarak diyelim bir dönüşüm sürecindesiniz aslında, bir lansman sürecindesiniz. Salı günü basın mensuplarıyla bir araya geldiniz. Ben de toplantınıza eşlik ettim. Aslında bu yenilenmeyi anlattınız bize. Dolayısıyla ne gibi yenilikler olacak Passo'da? Çünkü yenilenen Passo'yu sizden dinlemek isteriz. Çünkü Passo denince aslında 10-11 yıl önceye döndüğümüzde başka bir dünya ile hayatımıza girdi. Şu anda özellikle teknolojinin gelişmesi ve ihtiyaçların şekillenmesiyle başka bir dünyaya doğru da yol alıyorsunuz diyelim.
Evet, teşekkür ederim öncelikle davetiniz için tekrardan Sefer Bey. 11 yıl önceye dediniz, 11 yıl önceye döndüğümüz zaman aslında Passo stadyumlarda başlayan bir maceraydı bizim için. O dönemde hayata geçen elektronik biletleme ve stadyumlardaki güvenlikle beraber çok ciddi bir yatırımla aslında hayatına başladı Passo. Ciddi bir altyapı yatırımıyla hayatımıza başladık ve o günden bugüne de çok farklı değişiklikleri bünyemizde barındırarak bugüne geldik. Bu süreçte tabii hızlıca gelişen dijitalleşme süreçlerinde kullanıcılarımızın çok farklı talepleri, beklentileri olduğunu gördük ve biz de kendi gelişmelerimizi bu talepler doğrultusunda buna paralel olarak yapmaya çalıştık. Teknolojiyi hep odağımıza aldık. Yani bu sürecin en kritik noktası teknolojiyi doğru kullanmamızdı. Önce futbolda elektronik biletlemeyi Türkiye'de ilk defa hayata geçirdik. Arkasından biletlemede kendi yazılımımıza geçtik. Kendi yazılımımıza geçtiğimiz zaman sadece futbolla sınırlı kalmadık. Etkinlik, eğlence ve kültür sanat bölümlerine de biletlemede geçiş yapmış olduk. Arkasından mobil uygulamamızı hayata geçirdik. Bugün üzerinde konuşacağımız Passo'nun aslında o dönem sadece bilet satan uygulaması hayattaydı. Mobil uygulamaya ciddi bir yatırım yaptık.
Bugün futbol seyircisi, bizim odağımız olan futbol seyircisinin statlara girişinin %70'inden fazlası bu mobil uygulama üzerinden gerçekleşiyor. Evet. Bir kart kullanılmıyor. En son olaraktan da bu mobil uygulamanın ötesinde de ne yapabileceğimizi, kendimizi nasıl geliştireceğimize bakarken dünyadaki bu süper uygulamaları örnek alaraktan aslında bir uygulama üzerinden kendi kullanıcılarımıza teknolojiyi nasıl sunarızı irdeleyerek bugün dönüşüm sürecine giren Passo'yu tasarladık. Burada şunu belirtmem lazım. Yani yenilenen Passo sadece bir uygulama güncellemesi değil. Bunun çok ötesinde yıllardır verilen emeklerin sonucunda sahaya çıkan yeni bir dönüşümün sonucudur diyeyim.
Peki bu dönüşümde aslında e-ticaret dikeyinde oldukça ilerlemeyi amaçlıyorsunuz. Orada neticede 12 milyon tekil kullanıcı var. Bu oldukça önemli bir rakam Passo'da. Dolayısıyla bu Passo'da e-ticaret tarafında Passo dükkanı ile neler yapacaksınız? Burada gitmek istediğiniz hedefler neler ve bunun yanında ne gibi yenilikler olacak orada?
Şimdi şöyle, bugün Passo'nun uygulaması 20 milyon download edilmiş. 12 milyon dediğiniz gibi unique kullanıcıya sahip bir uygulama. Biz bu dönüşüm kararını aldığımız noktada aslında kullanıcılarımızın müşteri yolculuğunu 3 evrede inceledik. Etkinlik öncesi, etkinlik günü ve etkinlik sonrası. Alışveriş dediğimiz nokta, yani biz bir e-ticaret platformu olmak konusunda değil, aslında kullanıcılarımızın deneyimlerini bütünleşik bir yapıya getirme noktasında bir harekette bulunuyoruz. Yani deneyimi tamamlayıcı hizmetleri platformumuz üzerinden sunmak üzere çalışıyoruz. Etkinlik öncesine baktığınız zaman kullanıcılarımızın bir bilet almadan önce bir karar verme açısından işte etkinliği incelediği, orada sosyalleştiği, insanlarla bu fikrini paylaştığı bir süreçten bahsediyoruz. Yeni Passo içerisinde biz de bu etkinliklerin daha fazla anlatıldığı, içeriklerin zenginleştirildiği, burada bir blog üzerinde çalışıyoruz. Gerçekleşecek olan işte konser, etkinlik neyse onunla ilgili globalde veya yurt içinde toparlanan bilgilerin kullanıcılarımızla paylaşıldığı bir dönem. Diğer taraftan tabii ki futbol ve spor bizim için çok önemli. Evet. Orada da etkileşim adına kullanıcılarımıza artık istatistiki bilgileri sunduğumuz bir yapıya geçiyoruz. Özellikle yurt dışında Maçlar izlenirken second screen diye adlandırdığımız bu ikinci ekranlar çok revaçta. Yani sadece maçı izlemekte kalmıyorsunuz. Evet. Diğer taraftan da cep telefonunuzdan veya tabletinizden o maçla ilgili veya diğer maçlarla ilgili istatistiki bilgileri takip ediyorsunuz. Evet. Gözlemlediğimiz bu ve biz de bunu şu anda Passo'da hayata geçiriyoruz. Diğer taraftan finansal teknolojiler tarafında baktığınızda tabii ki bizim ekosistemimizde, fintech ekosistemimizde çok kuvvetli iş ortaklarımız var. Bunlardan bir tanesi bize ödeme çözümleri tarafında hizmet veren Payenkolay. Burada işte kredi, ödeme sistemleri, taksitlendirme gibi farklı ödeme avantajlarını kullanıcılarımıza sunuyor olacağız. Diğer yandan yine sigorta tarafında bugün Türkiye'de ilk defa Keyfe Keder etkinlik bilet iptal sigortasını burada sunuyor olacağız. Teknolojiyi her şekilde platforma taşıyoruz. Bu teknoloji derken blockchain biletleme teknolojisini de şu anda platformumuza getirmiş durumdayız. Bunlarla beraber demin bahsetmiş olduğunuz dükkan tarafında da aslında e-ticarete birazcık yakınlaştığımız bir alışveriş platformunu hayata geçireceğiz. Kullanıcıların yıllardır deneyimlediği aslında farklı platformlarda alışverişi de yakın bir zamanda, özellikle yani aslında pazartesi lansmanından sonra diyeyim, daha aktif bir şekilde kullanıcılarımızla paylaştığımız yeni bir dünyaya açılıyor olacağız.
Dükkanda hangi ürünler olacak? Her şeyi bulacak mı tüketiciler?
Şimdi dükkan şöyle aslında, demin söylediğim gibi bizim alışveriş deneyimimiz kullanıcılarımızın deneyimini tamamlamak üzere kurguladığımız bir düzen. Burada bugün itibariyle baktığımızda 10 binin üzerinde ürünümüz var. Elektronik var. Çünkü kullanıcılar çok fazla elektronik ürünlerini talep ediyorlar bizlerden. Diğer taraftan biz köklerimiz futboldan geliyor. Bugün Galatasaray'la, Fenerbahçe'yle, Beşiktaş'la, Göztepe'yle, Trabzonspor'la hepsiyle storelarıyla, mağazalarıyla birer anlaşmamız var. Onların ürünlerini sattığımız bir platformumuz aslında bugün itibariyle. Merchandise'ları taraftarlar maça giderken o güne özel ürünleri veya formalarını Passo üzerinden alabiliyorlar. Diğer yandan tabii bizim profilimiz oyun segmentine çok uygun. O yüzden oyun konsollarını bulabileceğiniz bir dikeyimiz var. Kişisel olaraktan aksesuarlarınızı, takı gibi kişisel aksesuarlarınızı, saat gibi kişisel aksesuarlarınızı bulabileceğiniz bir platformu hazırladık. Kullanıcılarımızın beğenisine sunuyor olacağız.
Burada ödeme tarafında tabii Payenkolay altyapıyı sunuyor ama hani Herhangi bir diğer bankalar, diğer kartlar, diğer fintech şirketlerinin kartlarıyla da ödeme yapılabiliyor herhalde.
Doğru. Hatırlarsanız biz ilk futbolu Passolig'le satmaya başladığımızda sadece Passolig kartla alışveriş yapılabiliyordu. Daha sonra bu alışverişi bütün kartlara açtık. Şu anda futbol tarafında da bütün kartların geçtiği bir dünyamız var. Aynı şekilde bu platformda da bütün kartların çalıştığı, bütün bankalara hizmet sunabildiğimiz eşit uzaklıkta bir platformumuz.
Şimdi tabii bahsettiğiniz çok kapsamlı bir dönüşüm aslında. Yani bir sıradan bir güncelleme, basit bir güncelleme değil sizin de altını çizdiğiniz gibi. Dolayısıyla burada iki tane soru sormak isterim. Bir, Aktif Bank önemli bir ekosistem finansal teknolojiler alanında. Birçok iştiraki biz yayınımızda da ağırlıyoruz. Dolayısıyla Passo bu ekosistem içinde nasıl bir rol oynuyor? Kısaca onu rica edeyim. Bir de tabii artık bağımsız bir şirketsiniz siz de bu ekosistem içinde. Bu nasıl etkiliyor sizin yatırımlarınızı, stratejilerinizi?
Evet, Aktif Bank aslında finansal fintech teknolojilerinde çok kuvvetli bir ekosistem. Passo da rahatlıkla söyleyebilirim ki bu ekosistemin önemli oyuncularından bir tanesi durumuna geldi. Zaten ilk çıktığımız dönemde Passo bizim için çok kuvvetli bir markaydı. Ama bugün Passo'yu şirketleştirmiş durumdayız. Ve bu markayı bugüne kadar ürün olarak konumlandırdığımız markayı artık tamamen bir çatı marka olarak bu şirketin altında konumlandırıyoruz. Ve demin bahsetmiş olduğum etkinlik biletleri, futbol biletleri dışındaki bütün dikeyleri de bu çatı markanın altında konumlandırıyoruz. Bu bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Tabii ki Passo AŞ bir şirket. Odağında her zaman olduğu gibi kullanıcıları var, müşterileri var. Çevik bir şirket. Teknolojiyi çok daha hızlı bir şekilde kullanıp sahadaki ihtiyaçları en hızlı şekilde anlayıp çözüp geriye müşterilerine sunabilecek bir yapıya geçmiş olduk. Diğer taraftan Aktif Bank ekosisteminde de tabii ki demin bahsetmiş olduğunuz çok değerli iş ortaklarımız, firmalar var. Bunlardan işte sigorta yerine baktığınız zaman bir InsurTech bizim etkinlik bilet iptal sigortasını tabanında sigorta yerini kullanıyoruz. Paynekolay'ı demin söylediğim gibi ödeme sistemleri tarafında kullanıyoruz. Ne Kolay markamız var biliyorsunuz bankada. Bizim Passo taraftar kartın aslında doğası Ne Kolay'dan geliyor. Taraftar kartı yaratan, yöneten ve sunan markamız bizlerle beraber gibi bütün farklı firmalarımızın aslında irili ufaklı desteklerini alıyoruz ve bunların da kullanıcılarımıza yansıtmaya çalışıyoruz.
Peki işte süper app demeyi pek tercih etmiyorsunuz ancak Passo baktığımızda bu haliyle bir klasik bir biletleme uygulamasından çok daha öteye geçiyor. E-ticaret bahsettiğiniz dükkanla birlikte ve diğer hizmetler, birazdan NFT ve blockchain tarafını da konuşacağız. Dolayısıyla bu teknoloji yolculuğunda hangi finansal çözümler ve entegrasyonlar öne çıkıyor, biraz o tarafı anlatır mısınız?
Tabii şimdi hani Passo'ya baktığımız zaman çok farklı teknolojiler kullanıyoruz biz. Bugün geldiğimiz noktada Aktiftek'in, yani bizim teknoloji motorumuzun aslında bize destekleri çok önemli. Bulut sistemleri, işte veri analitiği, yapay zeka tabanlı entegrasyonlar, bütün bunları Passo'nun içerisinde Aktiftek'in desteğiyle şu anda kullanıcılarımıza sunabiliyor noktasındayız. Diğer taraftan tabii hani teknoloji anlamında baktığımızda buradaki bütün çözümlerimiz dünyayla paralel olaraktan Türkiye'ye yansıtmaya çalıştığımız çözümler. Yani Türkiye'de evet kendi dalımızda özellikle etkinlik, eğlence ve kültür sektöründe lider markayız. Ama hani dünyada bizden çok daha ileride firmalar var. Onların da teknolojilerini toparlayarak aslında Türkiye'ye nasıl uyarlayacağımızı, burada nasıl çalıştıracağımız üzerinde yoğun bir çalışma içerisindeyiz.
Şimdi Atıl Bey, baktığımızda müşteri odaklılık oldukça gündemde şu anda. Hani teknolojinin geldiği nokta, sizin de işte e-ticaret dikeyinize baktığımızda işte keyfe keder bilet iadesi güvencesi gibi yenilikler aslında fintech perspektifinden de baktığımızda oldukça kullanıcı odaklı adımlar. Bu hizmetleri geliştirirken hangi teknolojik altyapılardan ve tabii ki müşteri içgörülerinden yararlandınız? Bunu sormak isterim. 12 milyon unique müşterinin içgörüleri herhalde sizin için çok önemli olsa gerek.
Doğru. Şimdi hayatı kolaylaştıran bir anlayışı yansıtmaya çalışıyoruz. Günlük hayatınızda Passo uygulamasını kullandığınız zaman aslında size farklı alanlarda çözümler sunmaya çalışıyoruz. Keyfe keder bilet iptal güvencesi diye aslında konumlandırdığımız ürün, biliyorsunuz biletler aylar öncesinden satışa çıkıyor ve etkinlik tarihi geldiğinde ne yapacağınızı o gün müsait olup olmayacağınızı bilmiyorsunuz. Bu noktada tabii bilet fiyatları da hatırı sayılır derecede artmış durumda biliyorsunuz. Evet. Ve kullanıcılarımız o günü bugünden garanti altına almak istediklerinde biz onlara hiçbir doküman sunmadan veya hiçbir mazeret göstermeden 24 saat öncesine kadar etkinlik biletlerini iptal etme imkanı sunuyoruz. Burada da yaklaşık olarak %90'ını bu etkinlik biletinin iade alabiliyorlar. Hem bir esneklik sunmuş oluyoruz hem de ileriyi tahmin etmelerine gerek kalmıyor. Bugünden ileriye dönük bunu yapabiliyorlar. Bu etkinlik iptal bilet sigortasını alaraktan.
Ve teknolojik anlamda da aslında evet, bilette bir sigorta ürünü hep vardı ama biraz önce söylediğim yurt dışı ile paralel çözümler aslında bu keyfe keder sigorta yurt dışında birkaç tane şirket tarafından en büyük biletleme firmalarında kullanılıyor. Biz de hani benzer bir teknoloji ve benzer bir yapılandırmayı burada Türkiye'de kullanıcılarımıza sunduk.
Peki şimdi açılışta bahsettiğiniz NFT ve blockchain tarafında biraz o alandaki çalışmalarınızı merak ediyorum. Açalım mı orayı biraz?
Hep teknoloji diyoruz. Bir taraftan da şimdi biz bileti satarken ilk defa elektronik bileti Türkiye'ye getirdik dedim. Şimdi bugün itibariyle aslında hibrit bir modele geçiyoruz. Elektronik biletin yanında blockchain teknolojisi üzerinde bilet satmaya başlıyoruz. Bu şu demek aslında bu blockchain dünyasının hem güvenliği hem de kişiselleştirilmiş uygulamalarını biz Türkiye'de ilk defa sunduk. Bundan sonra kullanıcılarımız bizden blockchain üzerinde oluşturulmuş bilet alıp bunlarla da etkinliğe girebiliyor olacak. Ama bunun açılımını şöyle yapacağız aslında. Biliyorsunuz eskiden elektronik bilet öncesinde, bizden önce kağıt biletler vardı ve çok fazla hatıra olarak da bu kağıt biletler saklanırdı. Yani ben hatırlıyorum Şampiyonlar Ligi biletleri olduğunda o renkli biletler geldiğinde herkes bunları hatıra olarak saklardı ve bunları hepimizin evinde vardı.
Kesinlikle evimizde, hepimizin evinde var şu anda.
Ne zaman ki elektronik bilet hayatımıza geldi, maalesef bu alışkanlıklardan biraz uzaklaşmak zorunda kaldık. Şimdi bugünün teknolojisini aslında bu hatıra bilete paralel olarak yine kullanmaya başladık. Bu blockchain üzerinde NFT, daha çok smart, akıllı bilet olarak adlandırdığımız biletlerin kullanımına başlıyoruz. Evet. Burada elde ettiğiniz bu fırsatta biletinizi alıyorsunuz. Bu dijital bir aset olarak konumlandırılıyor. Hem bununla etkinliğe girebiliyorsunuz, hem de o günü size dijital olaraktan hatırlatacak, o gün oradaydım diyebilecek bir aseti ömrünüz boyunca aslında blockchain üzerinde saklama şansına sahip oluyorsunuz. Bunu daha sonra, etkinlikten sonra bu hatıra biletin önemi arttığında aynı Amerika'daki entertainment pazarında olduğu gibi trade edebileceğiniz bir dünya da sunuyor olacağız size. Yani o bileti bundan yıllar sonra satabiliyor olacaksınız veya farklı noktalarda kullanabiliyor olacaksınız. O yüzden hatıra biletin Türkiye'de çok kullanılacağını düşünüyoruz.
Kesinlikle. Peki son 4 dakikamız, 2 tane sorum daha var. Şimdi sizi en son ağırladığımızda burada ya 2 ya 3 yıl önce, tam hatırlayamıyorum tarihi ama bir Almanya'dan bahsetmiştiniz bir açılımdan, planlardan. Şimdi Almanya'da e-Kent Europe yapılanmasıyla finansal teknoloji ihracatı anlamında da çalışıyorsunuz. Nasıl bir vizyon izliyorsunuz? Oradaki çalışmalar ne durumda?
Evet, 3 sene, yaklaşık 3 sene oldu sanırım.
3 sene oldu.
Almanya için başlayacağız demiştik.
Evet.
Geçen sene şirketi kurduk. Artık Ekent Europe olarak Almanya'da da hizmet ediyoruz. Türkiye'de Passo.com.tr'yiz, Almanya'da Passo.de'yiz. Hem bir pazar yeri olaraktan Almanya pazarında Passo.de üzerinden çalışıyoruz. Ama esas amacımız orada kulüplerin ve etkinlik mekanlarının kendi biletlerini kendi sattıkları white label bir yapı kurmak. Bunun için altyapımız tamam, hazırlıklarımızı tamamladık, görüşmeler devam ediyor. Türkiye'dekinin aksine orada bireysel olarak da kulüplerle çalışıyor olacağız. Ve bu kulüplerin kendi biletlerini satmaları için Passo teknolojisini önce Almanya'ya, Almanya'dan sonra da inşallah hem Almanca konuşan ülkelere, sonrasında da Schengen ülkelerine açmak üzerine çalışmalarımızı esasında tamamladık.
Bütün kulüpler mi olacak yoksa kulüp kulüp mü çalışacaksınız?
Orada Avrupa pazarında, özellikle Batı Avrupa'da kulüp kulüp çalışabiliyorsunuz. O yüzden bütün kulüplerle teker teker görüşüp orada başlamayı düşünüyoruz.
Peki son olarak Passo'yu gelecekte nasıl bir finansal teknoloji platformu olarak görüyorsunuz siz? Önümüzdeki dönemde özellikle teknoloji yatırımlarında ve kullanıcı deneyiminde ne gibi yenilikler bizleri bekliyor, sizin kullanıcılarınızı bekliyor?
Passo'nun bir sadakat programı hayata geçecek. Kısa vadede diyeyim. Burada bir cüzdan çözümü, kapalı devre bir cüzdan çözümü üzerinden bir sadakat programı üzerine çalışıyoruz. Hem puan kazandığınız, hem çaprazda etkinlik bileti aldığınızda bunu dükkanda harcayabildiğiniz, dükkanda yapmış olduğunuz alışverişin puanlarını etkinlik tarafında harcayabildiğiniz, aslında alışveriş sitelerinin sunamadığı, bizde hem etkinlik biletlemesinin olmasından kaynaklı hem de alışverişi bir arada sunabildiğimiz bir dünyada çapraz bir sadakat sistemi üzerinde çalışıyoruz. Diğer yandan da herkes gibi bizim de yapay zeka tarafında sürprizlerimiz olacak diyeyim. Yapay zekayı da şu anda sistemimize entegre ediyoruz. Burada kişiselleştirilmiş teklifleri, kişiselleştirilmiş önerileri Passo platformu üzerinde sunuyor olacağız.
Atıl Bey, şimdi 12 milyon unique dedik, kullanıcı 20 milyon indirme dedik. Bu 12 milyon kullanıcı hedefini önümüzdeki dönemde kaça çıkarmayı hedefliyorsunuz?
Bugün baktığımız zaman pazarda 30-35 milyonlar konuşuluyor. Bizim 12 milyon unique'imizi de herhalde kısa vadede 20 milyonlar seviyesine çekmek çok uzak bir hedef olmayacaktır diye düşünüyoruz. Kısa vadede bir 20 milyonluk bir kullanıcı kitlesi ana hedefimizde.
Atıl Bey, değerli katılımınız için çok teşekkür ederim. Bu hani yenilenen Passo ve hedefler doğrultusunda da size başarılar diliyoruz. Özellikle Almanya tarafında bir sonraki konuk olduğunuzda gelişmeleri de dört gözle bekliyoruz diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel temennilerinizi biz de hayata geçiriyor olacağız.
Teşekkürler. Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Passo Genel Müdürü Atıl Aykar'dı. Atıl Bey ile birlikte yenilenen Passo'yu konuştuk. Aslında sadece bir taraftar mobil uygulamasından içindeki dükkan, blockchain teknolojisi ve özellikle yurt dışındaki Almanya'daki atılımıyla birlikte yenilenen bir süper app'e dönüşen Passo'nun önümüzdeki dönem stratejilerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.